Bugün Genç Ankara TV olarak Ankara Altınpark'tayız. Geleneksel Yarı Yıl Çocuk Festivali'ne geldik. Sizler için şimdi fuarı gezmeye geldik. Hadi hep birlikte gidiyoruz. Arkadaşlar bugün sizler için Geleneksel Yarı Yıl Çocuk Festivali'ne geldik. Şimdi içeri gireceğiz. Bakalım ne gibi aktiviteler var. Hadi beraber gidelim.
Arkadan evet. Gel. Evet. Gel şöyle.
Evet, süper. Ben şimdi elimi ağzıma götürdüğümde kocaman bir çığlık atacağız. Elimi havaya kaldırdığımda hemen susacağız, tamam mı? Anlaştık yapabilirim ama kimler yapabiliyor? Hadi başlayalım. Ama elimi kaldırdığımda hemen durmanız lazım. Hadi bir daha. Biraz daha güçlü.
Şu anda bu
Merhaba arkadaşlar. Şimdi içeri girdik ve bir aktivite yapıyorlar. Ve çok eğlenceli gözüküyor.
Süper. Şimdi
Sizler de sihirbazlık falan gördünüz.
Siz yani böyle aktivitelerin daha fazla olmasını istiyor musunuz?
Aslında bu bir el becerisi, yani ressamlık gibi bir yetenek ve sıkı çalışarak sizler de yapabilirsiniz.
Evet.
Vurmaya çalışan hiç şans yok, baştan söyleyeyim.
Bu aktiviteleri beğendiniz mi peki?
Evet.
Sadece eline dikkatli, gözlerini dürbün gibi açmış sahneyi izleyen çocuklarımı
Ben de
Peki aktiviteler için önerileriniz var mı?
sahneye alıp onlara bazı görevler veriyorum. Elbette hep mümkün olmayacak olmayacak da.
var, benim annem bana şoktan kitap aldı.
O yüzden gelemeyenler, yanımızda görev alamayanlar ki olacak elbet.
Onu yapıyorum.
Asla üzülmesin.
Bu aktiviteleri beğeniyor musunuz?
Ne görüyorsunuz?
Evet.
<laughs>
Peki ya daha fazla olmasını ister misiniz?
İşte burada ve burada.
Evet.
Sanırım şu da üçüncüsü olsa gerek.
Evet.
Peki aktiviteler için önerileriniz mesela neler olabilir?
Kocaman alkışlar. Yetmez tabii, üç tane olacak. Bir şeyler daha yaparız.
Bilmiyorum.
İşte burada. <laughs> Ve burada.
Bilmiyorum ki.
Sanırım şu da altı.
Çok teşekkürler. Bu aktiviteleri beğendiniz mi?
Kocaman alkışlar gelsin. Ve alkışlarını çünkü sahneye
Kesinlikle.
Peki ya daha fazla olmasını ister misiniz?
bir hanımefendi geliyor. O da işte tam olarak şurada.
Evet.
Gel bakalım. Koşarak gel. Kocaman alkışlar gelsin.
Bu aktiviteler için başka neler olabilir önerileriniz?
Ya.
Bilmiyorum. Zaten hepsi olmuş.
Dur bir saniye, niye sağlayacak?
Ama yine de belediyeye teşekkür ediyorum.
Selamünaleyküm.
Çok aktiviteleri beğeniyor musunuz?
Kocaman alkışlar gelsin. Geç bakalım yerine.
Evet.
Ve şimdi sahneye tam iki
Peki ya daha fazla olmasını ister misiniz?
Evet.
çocuğumuz geliyor.
Bu aktiviteler için başka önerileriniz olabilir mi acaba?
Gel bakalım. Misafir geliyor.
Boyama falan olabilir.
Podyumda onu bilen parmak kaldı.
Bu aktiviteleri beğeniyor musunuz acaba?
Yavrum daha soru sormadım.
Evet.
Niye vereceksin?
Peki ya
Sakin dur dur. Ya da şöyle yapalım.
aktivitelerin daha fazla olmasını ister misiniz?
Önce minnoş bir oyun oynayalım.
İsterim.
Ardından söz verdiğim gibi iki çocuğumuzu alacağız.
Peki önerileriniz neler? Başka aktiviteler nasıl olabilir?
Ama o minnoş oyun için sahneye bir minnoş geliyor.
Yani böyle çocuk olarak böyle yarışmalar gibi şeyler olabilir.
O da kim biliyor musunuz?
Bu aktiviteleri beğeniyor musunuz acaba?
Güzel çıkarsın işte. Ama şuralarda kıymetlenecek kadar yatırım amaçlı.
Beğeniyorum.
Peki ya başka nasıl aktiviteler olabilir?
Aman boş ver o kadar. Diyor vazgeçtim şuraya. Olmadı buraya.
Oyun oynama aktiveler olabilir.
Gel en iyisi şuraydı.
Çocuklarla ilgili güzel aktiveler.
Uçak diyorsan şuraya da al.
Yani güzel.
<laughs> Uçamıyorum diyor. Gel bakalım. Dua ediyor.
Bu aktiviteleri beğeniyor musunuz?
Allah'ım.
Gökhan abi bir şey sağlık olmasını nasip.
Peki ya daha fazla olmasını ister misiniz bu aktivite?
Amin de kız.
Olur.
Kız ne yapıyor kolye mi?
Ne gibi önerileriniz var bu aktiviteler için? Neler olabilir başka?
Bilmiyorum.
Bu aktiviteleri beğeniyor musunuz?
Yusuf, Ali ve onun
Ne?
Bu aktiviteleri beğeniyor musunuz?
kolyesi. İşte bu. Bak.
Evet.
Yok. Bak.
Evet.
Peki ya daha fazla olmasını ister misiniz?
Ağzına yememiş bize.
Evet.
Ne gibi önerileriniz olabilir bu aktiviteler için?
İşte tam olarak.
Neler olabilir?
Tam olarak.
Sihirbaz.
Evet, çocukta kesin yok artık hep.
Dans, müzik,
Tamam. Tut. Sen buradan tutun ve siz de
kukla gibi şeyler olabilir.
Bu aktiviteleri beğeniyor musunuz acaba?
inan. Sevgili prodüksiyondan da
Evet.
Peki böyle aktivitelerin daha fazla olmasını ister misiniz?
çok güzel prodüksiyon yapan da ihtiyaç olur.
Evet isterim.
Bir sandalye
Peki nasıl bir önerileriniz olabilir mesela aktiviteler için? Ne gibi olabilir?
Mesela yine böyle şeyler olabilir.
Mikrofon var. Efendim, siz oradan
Bu aktiviteleri beğeniyor musunuz acaba?
Evet, beğeniyorum.
içeri olsun, siz oradan içeri çekin efendim.
Peki daha fazla olmasını ister misiniz?
Olur mu efendim? Daha kuvvetli çekin.
Olur. Güzel.
Ay, ısırma bile acı yok.
Yani peki böyle önerileriniz olabilir mi başka aktiviteler için?
Yapma. Bu arada alıp götürelim efendim.
Yok, benim onda önerim olan.
Bir şey yok.
Acaba bu aktiviteleri beğendiniz mi?
Beğendim.
Ben şu an göstereyim tamam bak.
Daha fazla olmasını ister misiniz böyle aktivitelerin acaba?
Ki kör düğüm vardı yani beklemedim hareketi gerçekten.
İstemem.
Efendim?
Tabii tabii bir tane daha atayım lütfen.
Daha fazla olmasını ister misin aktivitelerin?
Hanımefendinin içinde kaldı da öyle hani.
İstemem.
Ben niye atayım?
Sıkıldı biraz.
Peki ya yani böyle
Atın lütfen.
aktivitelere önerileriniz olabilir mi acaba?
Tabii tabii siz de atın efendim. Hatta atmazsanız şuradan şuraya gitmem.
Ne gibi başka aktiviteler olabilir?
Ha, gidebileceğimi düşünüyorsunuz. Gerçekten geç.
Böyle kuklalar olabilir.
Böyle aktiviteleri acaba beğeniyor musunuz?
Lütfen ben süreyi doldurmam gerekiyor. Malum yaşlı oldum.
Evet.
Peki başka böyle aktiviteler olmasını ister misiniz?
Faturayı kesebilmem süreyi doldurmam gerekiyor.
Olur.
Peki ne gibi aktiviteler istersiniz?
Tabii tabii atın.
Yani önerileriniz neler?
Şey, içiniz soğuduysa ki rahatlamış gördüm özellikle sizi.
Yani böyle sihirbazlıkları seviyorum ben.
Bir şey sorabilir miyim? Çocuk gösterisine yetişkin...
Ya kimler için geldiniz?
Merhabalar, biz buraya 75. Yıl Özel Eğitim Merkezi Dışkapı Şubesi olarak geldik. Ben kurum müdürüyüm, ismim Büşra. Öğrencilerimizle birlikte geldik, özel bireyler öğrencilerimiz. Onlarla birlikte güzel bir vakit geçirmek için buradayız.
Bak böyle final olmaz.
Böyle aktiviteleri beğeniyor musunuz acaba?
Evet.
Böyle sok kolunu yap.
Peki ya daha fazla olmasını ister misiniz?
El salla. Bu mu final ya?
Evet.
Kaldır elini havaya.
Peki böyle daha fazla
Kaldır, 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 kaldır. Final müziğiyle beraber alkışa dönsün o eller.
yani önerileriniz neler aktiviteler için?
Çünkü bu en sevdiğim. Hadi bakalım.
Yani böyle çocuklar için eğlence odaları tarzı bir şeyler olabilir.
Alkışa dönsün o eller. Evet. Tut bakalım ucuna.
Bu aktiviteleri beğeniyor musunuz acaba?
Evet.
Peki aktivitelerin daha fazla olmasını ister misiniz?
İsterim.
Peki ya önerileriniz nelerdir? Böyle başka aktiviteler olabilir mi mesela?
Olur.
Yani ne gibi olabilir?
Fark etmez.
Animasyonlar da devam Ediyor. Gördüğünüz gibi. Evet. Buradaki aktiviteler neler acaba, anlatır mısınız?
Burada biz 3-14 yaş arası özellikle çocuklarımız için hem el becerilerini geliştirebilecekleri atölyeler hazırladık, hem de eğlenebilecekleri gösteriler hazırladık. İşte çeşitli gösterilerimiz var, sihirbazlık gösterileri, balon gösterileri, gene şarkıcılarımız gelecek, çok eğlenecekler. Aktivitelerle de motor becerileri geliştirmelerini hedefliyoruz. Biz burada şu anda bileklik yapıyoruz. Diğer masalarda ebru çalışmalarımız var, yine mandala boyalamalarımız var. Çocuklarımızın keyifli vakit geçirmelerini sağlamak istiyoruz.
Acaba ne tür aktiviteler yapıyorsunuz acaba?
Ebru sanatı yapıyoruz. Çocuklara Ebru sanatını gösteriyoruz. Renkleri gösteriyoruz. Verdiğimiz çubuklarla değişik şekiller yapıyorlar. Daha sonra da bunu tabloya çeviriyorlar. İsterse kitap ayracı. O şekilde değerlendiriyorlar.
Merhaba, ben Genç Ankara TV'den Ege. Buradaki aktiviteler ne acaba? Ne yaptırıyorsunuz?
Mandala yaptırıyoruz çocuklara. Boyadıktan sonra buna yapıştırıyoruz. Aynen bu şekilde göstereyim. Boyadıktan sen canım bunu sür böyle. Boyadıktan sonra buraya yapıştırmasını sağlıyoruz. Bu kadar. Başka bir şey yapmıyoruz. Yani boyuyorlar. Mandala oluyor bunun adı.
Genç Ankara TV'den Ege, isminizi alabilir miyim?
Deniz.
<clears throat> Böyle buradaki aktiviteleri beğeniyor musunuz?
Çok.
Peki ya daha fazla olsun ister misiniz?
Evet.
Nasıl önerileriniz neler, böyle nasıl şeyler istersiniz?
Böyle burada böyle oyunları çok isterim. Sonra eğlenceleri çok sevdim.
Merhaba, ben Genç Ankara TV'den Ege. İsminiz nedir?
Defne.
Peki böyle, şu an ne yapıyorsunuz?
İp baskı şey yapıyorum. İp basma atölyesi, ip baskı.
Peki bu aktiviteleri beğeniyor musunuz?
Evet, evde de bazen yapıyorum.
Peki yani böyle önerileriniz var mı? Başka ne gibi aktiviteler olabilir acaba?
Bilmem yani. Suda şu aktivitelerden de yapabilirsiniz.
Çok
Yani ne desem bilmiyorum.
Merhaba, ben Genç Ankara TV'den Ege. İsminizi ne alabilir miyim?
Hiranur Yalçın.
Peki ya şu an burada ne aktivitesi yapıyorsunuz?
Killerle bir şekil yapıyorum.
Çok güzel. Peki bu aktiviteleri beğeniyor musunuz?
Hoşuma gidiyor, beğeniyorum.
Peki önerileriniz var mı? Mesela daha ne gibi aktiviteler olabilir acaba?
Böyle kinetik kum boyama olabilir.
Ben Genç Ankara TV'den Ege. Adınız ne?
Alparslan.
Peki böyle aktiviteleri beğeniyor musunuz?
Evet.
Peki şu an hangi aktiviteyi yapıyorsunuz?
El boyama.
Tamam peki yani başka böyle öneriniz olabilir mi? Ne gibi başka şeyler olabilir?
Çil yapacağım.
Efendim?
Çil.
Çil. Adınız ne?
Buğlem.
Peki böyle aktiviteleri beğeniyor musunuz acaba?
Evet, beğeniyorum.
Peki şu an hangi aktiviteyi yapıyorsunuz?
Elimi el baskısıyla boyadım. Şimdi kağıda bir resim çizeceğim.
Tamam. Peki başka önerileriniz olabilir mi? Mesela ne gibi aktiviteler olabilir başka?
Ben resim boyamalı yapmayı çok seviyorum. Buna göre daha iyi şeyler olabilir.
Merhaba, ben Genç Ankara TV'den Ege. Adınız nedir?
Mehtap.
Peki böyle aktiviteler için yorumlarınız neler acaba?
Aktiviteler çok güzel çocuklar için ama daha geniş kapsamlı da olabilir. Yani şimdi bir iki güne sığdırmışlar da hani 15 günlük tatilde daha ara ara da olabilirdi. Oyuncaklara binilebilir, trenlere binilebilir. Hani çocuklar için daha kapsamlı olabilir ama çok güzel, devamını istiyoruz.
Burada da yani daha anladığım kadarıyla diğer çocuk kulüpleri var. Mesela Batı Park, Aktepe, Sincan, Ahmetler, Sinanlı, Altındağ, Çocuk Meclisi, Mamak gibi çocuk kulüpleri var ve şimdi gidiyoruz.
Escobar.